Mega Mag'ten herkese merhaba. Magazin gündeminin olaylı, çarpıcı haberleriyle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlayalım. Kızlarına olan düşkünlüğüyle dikkat çeken Acun Ilıcalı yine adından söz ettirecek bir hareket yaptı. Kariyerindeki başarısı ve lüks yaşantısıyla gündeme gelen Ilıcalı, 19 yaşındaki kızı Leyla Ilıcalı'ya son model bir araba aldı. Yeni arabalarının sefasını süren baba kız trafiğe çıktı. Kızının araba kullandığı anları Instagram hesabından paylaşan Acun Ilıcalı kızına hayırlı olsun diyerek İstanbul trafiği seni ürkütüyor mu diye sordu. Leyla Ilıcalı'nın teşekkür ederim sen yanımda olunca değil cevabı Acun Ilıcalı'yı duygulandırdı.
Parayla gözünü sildi sana.
Şöyle. <laughs> Beni de duygulandırdı. Hem Leyla Ilıcalı'nın sözü duygulandırdı hem de 19 yaşındaki kızın bir Audi'si olması duygulandırdı beni şahsen.
Hafta sonu servise binemiyor.
Çok doğru. Aşklarıyla gündeme gelen Pınar Deniz ve Kaan Yıldırım çifti tatile çıkmıştı. Geçtiğimiz günlerde Yıldırım'ın güzeller güzeli sevgilisine yaptığı ayak masajı gündem olurken şimdi de Pınar Deniz'den gözlerini alamaması gündem oldu. Tamam, en aşık sensin. Konserine gittikleri Aybüke Albere ile peş peşe şarkılar söyleyen Pınar Deniz, Yıldız Tilbe'nin Dayan Yüreğim şarkısını söylerken Kaan Yıldırım sevgilisini hayranlıkla izledi. Bu romantik anlar gündeme gelince ikilinin aşkları da epey konuşuldu. Bir de hep aşk hep aşk olmaz. Serenay Sarıkaya'nın şarkı söylemeleri de meşhur biliyoruz. Sosyal medyada Pınar Deniz ve Serenay Sarıkaya'nın Dayan Yüreğim yorumu karşılaştırılmış. Peki sizce hangisi güzel söylemiş? Bence Serenay Sarıkaya daha güzel söylüyor her zaman. Aşkta yüzü bir türlü gülmeyen İrem Derici şimdi aşk kadını oldu ve konserinde sevgilisi Atakan Işıktutan'a aşkını haykırdı. Konserinde Kalbimin Tek Sahibine şarkısından bahsederken herkesin bu şarkıda evlendiğini, hatta bu şarkının gazına gelip kendisinin de evlendiğini söyleyen İrem Derici doğru insanın çok önemli olduğunu vurguladı. 2014 yılında Rıza Esendemir'le hayatını birleştiren şarkıcı şu an hayatında Atakan Işıktutan'ın olduğunu söylerken aşka geldi ve tüm ömrünü onunla geçirmek istediğini söyledi. Takma dişlerini suya koyan yaşlılar olmak istiyorum diyen İrem Derici ondan önce de ben öleyim kaldıramam sözleriyle gündeme oturdu. Sosyal medyada İremcim yapma etme üzerler seni yorumları gelirken bir zamanlar Cem Belevi ile olan aşkını da bu şekilde anlattığı hatırlandı. Sonuç ne? Hüsran. Geçtiğimiz günlerde objektif karşısında poz vermek için şekilden şekile giren Hafsanur Sancaktutan tatile çıktı. İtalya'nın Sicilya bölgesine giden ünlü oyuncu bikini pozlarını takipçileriyle paylaşmayı da ihmal etmedi. Ya Çok Seversin isimli dizide Hafsanur Sancaktutan'la birlikte başrolü paylaşacak olan Kerem Bursin rol arkadaşına yorum yapmayı ihmal etmedi. Bursin tatile gidip bronzlaşacak olan Sancaktutan'a biz buralarda çalışalım Hafsacığım, sen oralarda teninin devamlılığını boz yorumunu yapınca Sancaktutan'dan da kıskanmasak mı acaba Keremciğim yanıtı geldi. Geçtiğimiz günlerde değişik saç stiliyle objektiflere yansıyan Okan Bayülgen sen kendine ne yaptın dedirtmişti. Bu arada değişik saç stilinin adı Mohikan'mış. Neyse. Okan Bayülgenciğimiz bu kapıldığı hatadan çok geçmeden dönmüş, doğru yolu bulmuş, saçlarını kazıtmış. Objektiflere yansıyan Okan Bayülgen saçlarıyla ilgili tarz yaratmak istemediğini ve oyunla ilgili bir durum olduğunu söyledi. Zaten tarz yarattığını düşünmediğim Okan Bayülgen yazıp yönettiği ve oynadığı Richard oyunu olduğunu dile getirirken Dracula projesi olduğunu da söyledi. Bu projesinde de Dracula'yı oynayacağını söylerken Okan Bayülgen'in bir diğer tarzını merakla bekliyoruz. Sosyal medyanın gözdesi Survivor 2020'nin şampiyonu Cemal Can Canseven yeni yarışmasını duyurdu. Son olarak yarışmada gösterdiği performansla konuşulan Canseven ekranlara döneceğini sosyal medya hesabından müjdeledi. Patlat Kazan isimli yarışmanın sunuculuğunu üstlenecek olan Cemal Can Canseven Instagram sayfasında yarışmanın tanıtım videosunu paylaşarak sevincini dile getirdi. Paylaşımında bu yaz hep birlikte hem eğleniyoruz hem kazanıyoruz sözlerini söyleyen Canseven'e Burcu Özberk, Yasemin Sakallıoğlu, Selin Ciğerci, Atakan Arslan, Elçin Afacan ve Fırat Albayram gibi isimlerden destek yorumu geldi. Mega Mag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir diğer magazin videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.